Tolga Kuru, Muhammed Gençdal, Ahmet Güçlüer, Sevim Kentel, Hasan Hüseyin. Eğer sen bir isim olmasını istiyorsan yorumlara benim ismimi yazmaktadır. Geçelim.
Arkadaşlar kuşlara kedi geldi. Kore kedi. Hadi. Son anda yetiştim ha, içeride yemek yiyordum. Vallahi içeride yemek yiyordum, gidiyor kuşlar. Hmm. Bakın kuşlar da yerdeydi, alıp götürecekti ha. Harbiden alıp götürecekti. Bakın. Burayı gözetliyor ha. İçeriye girmemle alması bir olur. Buraya musallat olduysa işimiz zor. Harbiden hayvanlarımızı alır götürür. Burayı gözetliyor bak. Götürüyordu sizi ya. Harbiden götürüyor sizi. Beş dakika geç kalsam işiniz bitiyordu. He? Hava yağmurlu ama ben de dedim öyle ufaktan bir çıkarayım, bir nefes alsınlar. Ama az kalsın kedi bunlardan bir tanesini alıp götürüyordu. Hala da orada bakın. Hala da orada bak. Hala da oradan gözlüyor. Benim içeriye gitmemi bekliyor. Mecbur bunları kaldıracağım. Yoksa gelir alır. Hala da orada duruyor. Emir'in hediye kırmızı nakışları bak bak bak, müsevet oraya girmiş. Bak müsevet oraya girmiş. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun orada? He? Çık oradan. Çık. Eşek sıpası. Fitilli yetmedi şimdi buna da dandın. He? Çok kızgın bir dişi ya. Nerede bir erkek görse kuru yapan hemen etrafında dolanıyor. Hemen etrafında dolanıyor. Bakın sabuni hala çatıda, görüyor musunuz? Sabuni var ya, sabuni aranızdan birisini artık vermeye karar verdim arkadaşlar. Onu vereceğim artık. Onun bu kadar acı çekmesini istemiyorum gerçekten. Vereyim biriniz, en azından yeri olan birisi, gerçekten uçurabilecek birisi varsa vereyim. Uçurun. Çok da güzel bir kuş. Hediyem olsun. Uçurun. Güle güle besleyin. Bak gelecek şimdi, bak bak gördünüz mü? Bak. Tık attı oraya. Bak. Hem milletin şeyine de gidiyor, anladın? Oralara buralara sıçıyor. İnsanlar rahatsız olmasını istemiyorum. Benim yönümden insanların rahatsız olmasını istemiyorum arkadaşlar. Katrilyon da etse o hayvan. Eğer ki insanları rahatsız ediyorsa olmaz. Gerçekten olmaz. Biliyorsunuz insanların tavırları çok farklı. Yani ben de sevmiyorum bu durumu, sevmiyorum gerçekten. Bu yüzden Allah izin verirse aranızdan birisine hediye edeceğim onu.
Aslan parçaları. E, kocan yumurtanın üzerinde otursun. Sen burada sürt. He? Çırptık. Ya sen? Bu arada Müsevet'in ilk erkeğini gönderdim biliyorsunuz arkadaşlar. Onu Emir'in hediye ettiği karanfilliği, benim pazardan getirip iyileştirdiğim göğün akışlıyı. Üçünü de gönderdim. Üçünü de gitti. Yogi'ye bak Yogi'ye, Yogi. Yogi'ye bak Yogi'ye. Ne oldu lan? Zırto. Ne oldu? He böyle kabadayılık yapıp duruyorsun oğlum. He? Ne istiyorsun? Çıkacaksın mı? He? Erkeklik yapma senin kulağını çekerim ha. Babaya artistlik yapma senin kulağını çekerim ha. Eşek sıpası. Ha ha ha. Eşek sıpası seni. Abimiz yukarıdan çatıdan sabuni yakalamış, gidip onu alıyorum. En üst kata gitmiş, orada yakalamışlar onu. Allah razı olsun. Hayvan en azından açlıktan kurtulacak. Aldı. Bir yokuş çıktım var ya, bir merdiven çıktım. Mahvoldu. Hoppala. Eşek sıpası. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aranızdan birisine hediye edeceğim. Ama yeri müsait olması lazım. Bak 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 bak. Güllüye bak güllüye. <laughs> Böyle yürü lan zırtı. Kırmızı güllüye bak, o da geliyor, elime gelecek ha. Harbiden elime gelecek, bak bak bak, dikkat edin. Bak, şu şu eşek yerinde durmuyor. Bunu göndereceğim arkadaşlar. Durumunu gösteriyor. Uçmuyor çünkü. İki sefer bölükle uçurmayı denedim. Maalesef ki her ikisinde de milletin camına mamına attı. Uçmadı. Güllüye bak ya. Harbiden güllü geldi elimde yemek yedi ya. Allah Allah. Kuşları da fazla doyurmak istemiyorum. Çünkü uçuracağım da. Şimdi video için hem siz görün diye. O neydi düşürdüler? Bir şey düşürdüler ama ne düşürdüler eşekler çözemedim. Aslında güzel tatlı bir kuş ama işte uçmaması kötü. Uçmadığı için de yer kaplıyor. Yerimiz gerçekten öyle çok kuş beslemeye de uygun değil arkadaşlar. Gelin bakalım.
Şunu da göndereceğim. Şu eşek sıpasını. Böyle. Oh, şekeri ulan ulan eşek ulan eşek ulan eşek. Güllü ya, sarı güllü. Bir gün sonra var ya bir o çatıya bir o çatıya bir o çatıya yapa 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 bölüğün arasına girip geldi eve. Helal olsun. Yemin ederim damarlı kuşmuş, helal olsun. Yemek yediği yeri unutmadı. Ki bir kere çatıya çıktı, ikinci sefer de bölükle uçtu. Ama buna rağmen yine de evine geldi. Yani bu konuda gerçekten onu tebrik ediyorum. Nerede o eşek? Neredesin? Ha bu. Dişiye benziyor. Çok da güzel hafif bir kuş ha. Hoşuma da gitmişti. Bak mesela mavi gitti. Mavi kim yakaladıysa hayırlı uğurlu olsun. Güle güle de beslesin. Hoppala. Yanakları manakları da iyi. Fazla ele almak istemiyorum kuşları. Ele aldım mı hırpalarız. Bu yüzden biraz elden uzak tutuyorum. Böyle kuşların kanatlarını açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu uçurmaktan daha iyi bir antrenman bence. Niye diyeceksiniz? Çünkü kuşlar yerden kalkarken böyle hareket ettiği zaman kanatlarını açıyorlar. Kanatlarını açtıkları zaman bu kuşu uçurduğun dakika istediğin performansı alırsın. Ya şu siyah artık bir bölüye katmam lazım ya gerçekten. Gerçekten şu siyah, yakalamış olduğum siyahı artık bölüye katmam lazım. Güzel bir yarış bir postası. on numara bölükte, yani bölü daha hızlandıracağını düşünüyorum. Kuş çünkü çok hafif. Bölü baya bir hızlandırır. Kuşlarım maşallah yamyam gibi arkadaşlar. Allah nazardan saklasın. İlk benim nazarımdan saklasın bu arada. Sonra sizinkilerden. <laughs> Ve adaletli davranıyorum ha. Vallahi adaletli davranıyorum. Ne size ne kendime. Ben de aynı sizin gibiyim. Değişen hiçbir şey yok. Adaletli davranmaya çalışıyorum. Bilmiyorum oluyor mu? Bunu Emiro'ya ilk getirdiğim zaman şu var ya, şu alaca.
Size yemin ederim bir hafta sonra dedim ki bu kuş büyük ihtimalle ölür. Kendi kendime dedim bu kuş, bu kuş büyük ihtimalle ölür. Yani durum tamamen onu gösteriyordu. Ama sonradan gerçekten çok güzel olmaya başladı. Sarılar da çok iyi. Allah nazardan saklasın. Sarılar da çok iyi. Nerede öbürü? Aa, orada cicik olan. Bunları ben hızlı bir şekilde böyle katarım. İkisini de. Hızlı bir şekilde böyle katarım. Hı, bu erkek zaten büyük ihtimalle bu erkek belli de. O dişi mi erkek mi onu çözemedim işte. Onlar da yamyamlaşmaya başladı baksana. Onlar artık saldırmaya başladı. Ne oldu Herkül, ne oldu? Baba aynalı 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 aynalı. Şekeriye bak Allah aşkına ya. Oğlum böyle tükürürüm senin ağzına ha. Senin ağzına tükürürüm o. Eşek sıpası. Tüylerini de dizdin artık, yakışıklı olmaya başladın ha. Zırto. Seni seviyorum. Aynalım. Aynalım. Karanfilli, karanfillim diyor, kalemliyim. O benim aslan oğlum. O babasının gülüdür. O, o ilklerdendir. O ilklerden. Onun yerini kimse dolduramaz. Onun yerine kimse geçemez. Öyle bir şey yok. Dur lan dur dur kutu düştü. Dur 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 dur. Zırtalar durun lan. Durun lan. Sen çok yaramazsın ha. Ben sana söyleyeyim. Çok yaramazlıklar yapıyorsun. Aklını başına al. Sen de ha o Emir'in hediyesi de. Ha bu. Ha bu Troda. Ha bu Fusu. Ha bu da ha. İkiniz, ikiniz beni çok yoruyorsunuz ha. Yerinize geçin dediğimde geçeceksiniz oğlum. Bak yine gitti oraya bak, görüyor musun? Bak yine milletin camına gitti. Onun kulağını çekerim. Dua etsin, iyi performans gösteriyorum. O benim oluşum. O benim oluşum. Gel. Gel gel babanın elinden yemek ye gel. Gel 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 yanaş gel. Gel sen de gel. Bak. Bak senin kulağını çekerim ha. Senin kulağını çekerim ha. Zırtuk. Herkülüm. Aynalım. Şarabiye bir isim koyamadık ya. Şarabiye bir isim koyalım arkadaşlar. Yorumda belirtin isimleri. İsim önerileri bir gelsin. Şarabi'nin bir ismini verelim artık. Şarabi'nin de artık bir ismi olsun. O eşek bak, o eşek hala orada ha. O kedi hala orada. Ne oldu Herkül, ne oldu oğlum ya? Ne oldu? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şekeri. Şekeri şimdi Herkül dönerse senin ağzına tükürür ha. Senin ağzına tükürür ha. Zırto. Bak sürekli bak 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 bak. Böyle posta hangi hangi kümesin postası böyle yanaşır. Benimkileri görüyorsunuz maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Aslan parçaları.
Güllülerim bile geliyor ha. Daha yeni getirdik. <laughs> Güllüler bile geliyor yemin ederim var ya. Onlar bile benim bilmiyorum belki de zararsız olduğumu mu zannediyorlar. Ondan dolayı mı bu kadar yanaşıyorlar arkadaşlar? Olabilir mi acaba? Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Zıt. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.